Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün Herbalife ürünleri... Hmm. Sevgili arkadaşlar merhabalar. Benim ismim Hayati Demir. Herbalife Yaşam Koçu olarak sizlere bugün Herbalife nedir? Herbalife ürünleri nelerdir? Herbalife ürünleri ne işe yarar? Bu üç ana başlık e, sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi beslenme, kilo verme, kilo alma hepsi ayrı ayrı konular ve bu konuların içerisinde birçok insan takıldığı yerde hemen kendisine en yakın e, kaynaktan bilgi araştırıyor. YouTube e, ve internet e, üzerinden biz de sizlerin sormuş olduğu soruları yanıtlamaya çalışıyoruz. Aslında yaşadığımız hayat çok basit ve yaşadığımız hayatın içerisinde karşılaştığımız problemlerle de başa çıkmak için ne yapıyoruz? Deneyimli bir danışandan ya da bir dosttan yardım almaya çalışıyoruz. Peki, bugünkü konumuz Herbalife nedir? Sevgili arkadaşlar, tırnak içinde söylüyorum, Herbalife bir markadır. Yani temsil ettiğimiz marka kesinlikle tek bir üründen veya birkaç üründen oluşmuyor. Herbalife dünyanın doksan altı ülkesinde farklı farklı e, milletler arasında kullanılan dengeli beslenme ve aktif yaşam koşullarını sağlamaya yönelik ürünler üreten bir marka. Kilo kontrolü e, denildiği zaman da, yani sizin deyiminizle kilo verme denildiği zaman da piyasanın lideri. Peki e, Herbalife markasını kısaca tanıttık. Herbalife markasının bir de ürünleri var. Nedir bu ürünler? <clears throat> Çok kısa bunlardan kısa kısa sizlere e, bilgiler sunmak istiyorum. Bildiğiniz gibi kilo vermek denildiği zaman hemen e, ilk akla gelen şey hızlı kilo verelim, çabuk kurtulalım, hemen yol alalım istiyoruz ve e, bu tarz düşünceye sahip insanlar genelde ne yapıyor? Hemen e, ilk ulaştığı mecradan ürüne sahip olmak istiyor. Ürünün nasıl kullanılacağı, e, kişisel bir plana ihtiyacı var mı yok mu, bunları çok fazla e, teferruata takılmıyor. Aslında hayat ayrıntıların içinde gizli olduğu için e, biz bunu burada defaten her videomuzda paylaşıyoruz. Kişinin e, özellikleri, bireysel durumu nedir ne değildir demeden hiç kimseye herhangi bir ürün e, tavsiyesinde bulunmuyoruz. Peki Herbalife ürünleri nelerdir? Herbalife ürünleri temel beslenme programlarına başlarken Üç temel ürünle başlamak gerekiyor ve bunu genelde ben şöyle değerlendiriyorum. Önce kişinin boy, yaş, kilosu, işte çalışıp çalışmadığı, işte gün içinde ne kadar hareket ediyor ya da hiç hareket edemiyor mu, bunları değerlendiriyoruz. Ve e, takdir edersiniz ki fazladan bir kilo vermek insan çok mutlu eder. Hissiyat çok önemli. Herbalife ürünlerine dair yorumları okuduğunuz zaman genelde internet mecrasından, yani açık pazar sitelerinden alışveriş yapmış insanların kötü deneyimlerini okumanız, onlarla karşılaşmanız mümkün. Ancak Herbalife Yaşam Koçu'yla birebir bir program yaptıysanız bu tarz yorumları elinizin tersiyle atabilirsiniz. Peki Herbalife ürünleri denilince ilk akla gelen şey nedir? Hidrasyon. Hidrasyonun temelinde ne yatıyor? Herbalife aloe vera suyu yatıyor. Neden bu ürünle başlıyoruz? Neden bu ürünü tavsiye ediyoruz? Bir kere sindirimin ikinci beyin olduğunu öğrendik. Peki ikinci beyin dediğimiz zaman aklımıza ne gelmeli? Aklımıza milyonlarca, trilyonlarca hücrenin varlığı aklımıza gelmeli. Bağırsaklar vücudumuzun ikinci beyni. Eğer ki merkezde, motorda, yani merkez motorumuz neresi? Bağırsaklarımız. Bağırsaklarımızda bir hareketlenme, bir aktivasyon, aktiflik hali yaratamadığımız zamanlar ne oluyor? Yeterli miktarda beslenemiyoruz. Daha fazla tüketiyoruz ve kilo almaya devam ediyoruz. Bunun önüne geçebilmek için ne yapmamız gerekiyor? Önce hidrasyonla başlamamız lazım. Çünkü Türk milleti olarak su içme alışkanlıklarımız çok zayıf. Bunun üstesinden gelmek için ben kişilere bir bir, yani birebir yaptığım, anlamaya çalıştığım, sorguladığım nokta en başta günde ne kadar su içtiğidir. Günde ne kadar su içtiği gerçekten çok önemli. Herbalife ürünlerinin içerisinde herbal aloe içecek, vücudun hidrasyonu, bağırsakların canlanması, vücuttaki istenmeyen bütün toksinlerin atılması için yardımcı bir içecek. Ve bunun kullanımı konusunda işte ne bileyim bunu almasam olur mu, bunu kullansam sadece işe yarar mı gibi gibi birçok sorular var. Ama bu soruların üstesinden gelmek için yine benim size tavsiyem birebir yardım alacağınız Herbalife yaşam koçları olacaktır. Çünkü Herbalife yaşam koçu olmadan elimizde dünyanın bir numarası da olsa maalesef işe yaramıyor. Çünkü neden? Ne söylediğimiz değil, neyi yaptığımız önemli.
Konuşmak değil, sahaya neyi yansıttığımız önemli. Herbalife Aloe Vera'nın yüzlerce faydası var. İşte şuna yarıyor, buna yarıyor. Temel programın parçası olmazsa olmaz dememizin en büyük sebebi vücudumuzun sindirim sisteminin daha da hızlanması, vücuttaki detoks etkisini hızlandırmak. Evet, temel beslenme ürünlerinin arasında bir de Herbalife Shake var. Herbalife Shake'i işte aç mı içeceğiz, tok mu içeceğiz gibi gibi birçok soru geliyor. Herbalife Shake'in dört farklı damak tadı var. Fındık, çikolata, beyaz e, çikolatalı ahududulu dediğimiz bu elimde görmüş olduğunuz ürün de dahil olmak üzere dört farklı tat var. Tekrar sayalım. Fındık, vanilya, çikolata, beyaz çikolata yani ahududulu olan. Bunun içerisinde temel beslenme gerekliliklerimizi karşılayan tam yirmi dört temel vitamin ve mineral desteği var. Bunun yanında üç yumurtaya eşdeğer protein miktarını sunabilmektedir. Her bir porsiyonda. Biraz önce de söylediğim gibi fazla tüketiyoruz, fazla kalori alıyoruz ve kilo almaya devam ediyoruz. Bir bardak shake ne işe yarar demeyin. Bu shake'in sayesinde, Herbalife ürünlerinin sayesinde birçok insan kilo kontrolünde çok başarılı, güzel sonuçlar alıyor ve binlerce kez şahit olduğumuz gibi defaten söylüyorum. Tek başına ürün kullanma noktasında karar verdiyseniz lütfen bu yanılgıdan geriye adım atmanızı istiyorum. Çünkü nedir? Kilo kontrolü, kilo verme, kilo alma her şey bir süreçtir. Bu süreci birlikte takip edeceğiniz, size mentorluk edecek mutlaka deneyimli bir danışmandan yardım alın. Üstelik danışmanlık ücreti almıyoruz. Sistem çok basit, kolay. Sadece ve sadece yapmanız gereken size verilen, tavsiye edilen ürünleri tavsiye edildiği gibi kullanmanız. Evet, bir diğer ürünümüz var burada. Herbalife çay. Herbalife çayın da dört farklı tadı var. Limon, ahududu, klasik ve şeftali. Damak tadı tercihlerini size bırakıyoruz. Ancak Herbalife ürünlerinin üç şeyini verdik. Parçasını verdik. Herbalife markasının adı altında daha bir sürü ürün var. Temel beslenme ihtiyaçlarını karşılayan, atıştırmalık, işte ne bileyim lif ihtiyacınızı karşılayan birçok ürün var. Herbalife ürünleri ne işe yarar? Bu, bu çayla başlayalım mesela.
Herbalife ürünlerinin içerisinde çay en çok tercih edilen, en çok tüketilen içecek. Biraz önce aloe vera ile e, ilgili olarak ne dedik? Hidrasyon dedik. Bazı insanlar su ihtiyacını e, farklı kaynaklardan, çaydan, kahveden, işte ne bileyim koladan gidereceğini zannediyor. Bu yanlış anlamaların önüne geçmek için şöyle tırnak içinde tekrar hatırlatalım. Suyun yerini hiçbir şey tutmuyor. Ancak e, suyun yerine tercih ettiğimiz kola olabilir, meyve suyu olabilir, kahve olabilir veya farklı bir içecek olabilir. Kesinlikle kalorisi yüksek ve vücudun kilo almasına neden olan kalorileri getiren gizli kalorilerin saklandığı yerler bu saymış olduğum içecekler. Çayla kahvenin, meyve suyunun ve kolanın ne farkı var derseniz de şimdi bir bardak çay içtiğiniz zaman, bir kupa çay içtiğiniz zaman sadece beş altı kalori alıyorsunuz. Ama bir miktar küçük bir bardakta kola tükettiğiniz zaman eminim siz de yediğiniz içtiğiniz şeylerin bazen merak edip kalorisine bakıyorsunuz. İnternette bir sürü kaynak var. Bu içeceklerin kalorisini bir kontrol edin derim. Vücudunuzu sulandırmak, vücudu harekete geçirmek, özellikle bağırsakları harekete geçirmek istiyorsanız mutlaka ve mutlaka yediğiniz içtiğiniz gıdaların ne kadar su içerdiğini, ne kadar şeker olup olmadığını bir kontrol edin. Etiket okuma dediğimiz bir olay var. Etiketleri okumuyoruz. Etiketleri okumadığımız için de Herbalife ürünleri ne işe yarar? Hemen kısa yoldan ne yapıyoruz? Herhangi bir videoyu veya yazılan bir makaleyi okumaya çalışıyoruz. Aslında temel Herbalife yorumları nereden geçiyor? Birebir danışmanlık alarak, yolun başından sonuna nereye gideceğimizi planlayarak hareket ettiğimiz zaman işin rengi çok değişiyor. Şimdi bu videomun içerisinde Herbalife'ın bir marka olduğundan bahsettim. Herbalife temel beslenme ürünlerinin shake olduğunu, aloe vera olduğunu, çay olduğunu ve bunun yanında birçok gıda takviyesinin de kilo kontrolünde kullanılabileceğini bahsettim. Herbalife ürünleri ne işe yarar noktasında da şunu söylemek istiyorum. Evet, Herbalife ürünleri e, alanında, sektörde bir numara. Bunda e, kalbiniz kanaat gelsin. Ancak şu var ki elimizde en iyi ürünler de olsa mutlaka ve mutlaka bir danışmandan, bir bilenden yardım almak her şeyi iki sıfır önde başlatmak için size bir olanak sağlıyor. Herbalife ürünlerinin ne işe yaradığını temel beslenme programında birebir uygulayarak öğrenmek istiyorsanız lütfen videomuzun altına yorum bırakın. Hatta ve hatta Herbalife ile alakalı e, merak ettiğiniz bilgileri de kanalımıza abone olup diğer e, paylaştığım videolardan takip edebilirsiniz. Malum e, şu ara havalar soğuk, evden çıkamıyoruz ve bununla ilgili de epeydir ben bazı paylaşımlar yapıyorum. Bu paylaşımlarda Herbalife Fitness uzmanlarının, Herbalife spor hocalarının profesyonel olarak evde aletsiz bir şekilde spor aletine ihtiyaç duymadan yapabileceğiniz birçok egzersizi paylaştım ve paylaşmaya da devam edeceğim. Bizi takip etmeye devam edebilirsiniz. Görüşmek üzere, sağlıklı mutlu günler diliyorum.